Merhabalar, benim ismim Emre Domaç. Bu videomda sizlere çok sorulan bir sorunun cevabını vereceğim. Sorumuz şu: WordPress ile S E O yapılır mı? Tabii ki yapılır ve yapan pek çok kimse var. Öncelikle benim sitem WordPress. Pek çok anahtar kelime de ilk sayfada, hatta bazılarında ilk sırada. Google A D S danışmanlığında bakalım. Reklamları geçtik. Bir, ikinci sırada. Google A D S danışmanı yazınca neredeymiş? Yine ikinci sırada. Ya da profesyonel web tasarım yazınca neredeymiş? bir, iki, üçüncü sırada. Bu org-, bu reklamlara aldanmayın. Zaten bunlar ücretlidir. Reklamla çıkıyorlar. Biz organiğe bakıyoruz. bir, iki, üçüncü sırada. Burada bazen ikide bazen birde oluyoruz. Konuma göre bu sıralamalar da değişiyor. Bir yurt dışından arama ya da Türkiye'nin farklı bir ilinden aramalarda bu sıralamalar değişebiliyor. Şimdi burada S E O yapılır cevabının net sonuçlarını gördük. Hatta şöyle diyelim. Makula deliği belirtileri. Bakın neredeyiz? İlk sıradayız. Bu siteye yaklaşık üç ay önce S E O yapmaya başladım. Ee, ya da makula deliğinde neredeyiz? Bakın ee, yedinci sıradayız. Bazen dün beşteydik. Yani bu sıralama değişiyor. Biraz daha çalışırsak ilk üç sıraya gireriz. Yani dördüncü aydan sonra ilk sıraya girebileceğimizi düşünüyorum artık. Mesele S E O'yu kurallarına uygun yapmak aslında. Yoksa WordPress, özel yazılım fark etmez. Ee, ben bunu nerede anlattım? WordPress ile S E O yapılır mı? Yazımda. Ee, nelere dikkat etmek gerekir? Nasıl tema kullanmak gerekir? Bunları ayrıntılı bir şekilde anlattım. Hangi eklentileri kullanmak gerekir? Sorularına cevaplar verdim. Doğru tasarlanmış bir WordPress siteyle de S E O yapılır cevabının açık sonucu bu videoda size anlattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplayacağım.